Can, ben sana bir şey söyleyeceğim ya.
Söyle hayatım.
Zeynep'in sesi fazla iyi geliyordu.
Kerem de bana seni seviyorum dedi telefonda.
Ne?
Aynen seni seviyorum dedi adam bana. Telefonu öyle kapattık yani. Sen benim düşündüğüm şey mi düşünüyorsun ya?
Galiba.
<laughs> Ya canım ya. Şey olsa hani başlasalar falan.
<laughs> Kesin haberimiz olurdu.
Yani bence de ben de onu diyorum işte. Yok. Haberimiz olurdu yani. Kerem söylerdi zaten bana ya.
<laughs> Zeynep de bana söylerdi ki.
Değil mi?
Yani.
Nerelerdesiniz? İşiniz gücünüz nasıl? İyi ya. Allah iyilik versin. İyiler çok şükür. Uğraşıp duruyoruz. Ne yapıyorsun? Bitirdin mi dersleri? Bitirecek az kaldı. Okuyor, devam. Tamam Hülya'cığım, görüşürüz. Yağmur! Nereden geliyorsun sen?
Hafize teyze efendim merhaba. Nasılsınız?
Ne yapıyorsunuz siz ikiniz?
Ders.
Kahvaltı.
Yani <laughs> kahvaltı.
Ders.
Şimdi şöyle oldu. Biz şey yaptık. Hem ders hem kahvaltı için buluştuk.
Dedik ki ders çalışalım. Aradan kahvaltıyı da çıkaralım. Öyle buluştuk, iki çay içtik falan <laughs> geldik yani.
Evet. 2 bardak Yağmur arkadaşım içti. 2 bardak ben içtim. Yani onun harici yoksa kesinlikle bir yakınlaşmaymış ve el ele tutuşma falan. Zaten ben karşıyım öyle şeylere. Yani işte flört, sevgililik. Yani işte bunlar güzel şeyler. Ama mesela evlendikten sonra sevgili olmayı düşünüyorum. Yağmur arkadaşım da öyle düşünüyordur eminim kesinlikle. Ama tabii kesinlikle birbirimizde değil. Bizde değil. Hani ya daha hiç tanımadığımız insanlarla, hiç daha adını bilmediğim. Ama olur da ben evlenirim. Yağmur evlenir, Yağmur arkadaşım. Düğünümü giderim düğününe, altınımı takarım, o takar. Altın çünkü
Can.
ben çok tatlısın. Ben gideyim en iyisi. Sizi daha fazla tutmayayım ben. Hayırlı işler. Kolay gelsin. İyi çalışmalar Yağmur arkadaşım. İyi der. Çocuklar kendinize iyi bakın.
Gel buraya. Bu çocuk uyuşturucu falan mı kullanıyor?
<laughs> Yok anne.
Yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.